Derbiyi Beşiktaş mı Galatasaray mı kazanır?
Beşiktaş. Ben onu istediğim için.
Hangi takımlısınız?
Fenerbahçe.
Fenerli olarak Beşiktaş diyorsunuz. Peki skor ne olur?
iki bir.
Beşiktaş alır.
İnşallah.
İnşallah dedi.
iki bir alır.
Bir Fenerli olarak inşallah Beşiktaş alır dediniz. Neden acaba?
Galatasaraylılara gıcığım vardı ondan. Bütün evlatlarım Galatasaraylı. Ben Fenerliyim. Bana, beni kızdırdıkları için Beşiktaş'ın yenmesini istiyorum. Nasıl fikir? <laughs>
Güzel. Bunu da evlatlarınıza izletirsiniz.
İzlesinler.
Beşiktaş. Büyük takım olduğu için. Galatasaray'ı tanımayız biz. Türkiye'de tek bir takım var, o da Beşiktaş'tır.
O kadar iddialısın.
Bir Beşiktaş, bir Karagümrük. Başka da yok.
Peki derbi skoru ne olur?
üç bir Beşiktaş.
Tabii ki Galatasaray. Çünkü Galatasaray daha iyi şu anda. Aslan bir kükredi miydi? Kartalı parçalar.
Hangi takımlısınız?
Galatasaray. <laughs> Cimbomluyuz.
Peki skor ne olur abi?
Skor üç bir.
Abi söyleme gerek yok.
Evet, görebiliyoruz. Yakınlaştırabiliyor muyum? Peki derbiyi kim kazanır?
Yani gönül ister tabii ki de Beşiktaş kazansın ama iyi maç olsun. Hani kavga kavga gürültüden ziyade futbol seyretmek istiyoruz artık ülkemizde ya. Aynen öyle. Ama inşallah biz kazanırız.
Skor ne olur?
Vallahi iki bir geç içimden.
Vallahi gönlüm Beşiktaş'tan yana. Galatasaray kazanmaz.
Hangi takımlısınız?
Ben Fenerbahçeliyim.
Fenerli olarak Beşiktaş dediniz. Neden Beşiktaş dediniz?
Beşiktaşlıyım. Yani. <laughs> Öyle, ben Fenerbahçeli olarak Beşiktaş'tan yanayım yani. Galatasaray'dan yana değilim.
Neden ama?
Yani eski bir Fenerliyim. Doğma büyüme, onun için. Pek aramızda böyle bir şey olur. Sürtüşme Fener Galatasaray. Onun için Beşiktaş tercihim.
Peki skor ne olur?
Skor iki bir kazanır Beşiktaş.
Galatasaray. Vallahi yıllardır Galatasaray tutuyorum. O yüzden dolayı onu destekliyorum.
Kaç kaç alır?
Kaç kaç? Bir değişiklik yapalım, beş sıfır diyelim.
Çok fazla olmadı mı?
Yok ya. İnşallah atarlar.
Tabii ki Galatasaray.
Neden?
Çünkü e, kanımızı akıtsalar sarı kırmızı akar.
O yüzden.
Her zaman ölümüne.
Peki skor ne olur?
Skor üç, e, iki sıfır üç sıfır olur bence. Galatasaray alır yani.
Ben Fenerbahçeliyim. İkisi de berabere kalsın, benim için daha iyi olur.
Neden sizin için daha iyi abi?
He?
Neden daha iyi sizin için?
İkisi de puan kaybeder. En azından biz kâra geçeriz.
Ya siz de yenilirsiniz?
He? İnşallah yenilmeyiz. Mesut Özil'i de alacağız. İnşallah bu sene şampiyon olacağız.
Galatasaray.
Hangi takımlısınız?
Galatasaray.
Peki Galatasaray kaç kaç alır?
iki bir diyorum ben.
Galatasaray. Galatasaraylıyım çünkü abi. <laughs> Satamam takımımı. Aynen abi.
Skor ne olur?
Abi bence ya iki sıfır olur ya iki bir olur.
Peki sen?
iki bir Beşiktaş.
Hangi takımlısın?
Fenerbahçe.
Fenerli olarak Ga- Beşiktaş.
Aynen.
Peki bir şey soracağım. Fenerlilerin hepsi Beşiktaş dedi. Neden acaba?
Kardeş takım.
Gerçekten kardeş olduğuna inanıyor musun?
İnanıyorum. Fenerli olmasam Beşiktaşlı olurdum.
Bence bizim de kardeşler abi.
<laughs> Yok, sizin de düşmanınız.
Yan yana duruyorsunuz.
Ama <laughs> iki bir.
Peki skor ne olur?
Beşiktaş kazanır. Bilmiyorum, içimden öyle geldi.
Hangi takımlısınız?
Trabzonspor.
Bir Trabzonlu olarak Beşiktaş dediniz.
Aynen öyle.
Skor ne olur?
Beşiktaş Galatasaray Be- Beşiktaş'ın evinde değil mi? Vallahi Beşiktaş en az iki fark atar gibi geliyor.
Galatasaray. Galatasaraylıyım çünkü onun da kazanmasını isterim. Ama bu arada eşim de Beşiktaşlı. Çok biz bu şekilde hiç iyi olmuyor. Beşiktaş Galatasaray maçı olduğu zaman da kime dua edeceğimi şaşırıyorum. <laughs> Ama inşallah Galatasaray kazanır.
Skor ne olur?
Ben iki bir diyorum. Galatasaray iki, Beşiktaş bir diyorum.
Kara Kartal. Daha iyi oynuyor. Sergen Yalçın faktörü var. Kendi sahamız. Daha ne söyleyeyim, en çok gol atan biziz. Abubakar'ımız var. Larin var. Gol kralları.
Skor ne olur abi?
üç bir. Bir Abubakar, bir Larin, Oğuzhan.
Abi maske ve sakallar da siyah beyaz.
Doğuştan siyah beyaz abim.
Beşiktaş bence kazanmalı. <laughs> Çünkü Fenerbahçeliyim.
Fenerli olarak Beşiktaş kazandı. Neden bir Fenerli olarak Beşiktaş dediniz?
Daha samimi geliyor açıkçası. Evet.
Peki skor ne olur?
iki bir.
Genelde Fenerliler berabere bitsin biz kazanalım dedi ama.
Ben bir anti Galatasaraylı olduğum için Beşiktaş daha yakın bana.
Ee, ben şimdi ben Fenerbahçeliyim. Ee, bence derbi berabere bitsin çünkü Fenerbahçeli olduğum için e, beraber bitmesi benim açımdan daha iyi diyebilirim. Ee, Skor bence e, iki iki diyebilirim.
Skor ne olur?
Galatasaray. Galatasaray güzel oynuyor.
Peki hangi takımlısın?
Galatasaray.
Galatasaraylı olarak Galatasaray.
Evet, aynen.
Peki skor ne olur?
Skor Galatasaray'ın olur. iki sıfır. Beşiktaş.
Kaç kaç biter?
Ee, iki sıfır olabilir. iki sıfır.
Beşiktaş alır diyorsunuz.
iki evet.
Peki siz hangi takımlısınız?
Beşiktaş.
Bence Galatasaray abi.
Neden Galatasaray?
Abi bu futbolcuları çok güzel. Ee, nedir adı? Güzel takımı var. Güzel e, sporcuları var. O yüzden Galatasaray diyorum.
Hangi takımlısın?
Galatasaray. Ama bilmem. Sonra bilmem yani.
Peki skor ne olur?
Skor e, üç bir.
Fenerbahçe kazanır.
İkisi arasında.
Yani berabere biter diye söylüyorum. Çok büyük bir ihtimalle gollü berabere biter. bir bir veya iki iki.
Beşiktaş. Beşiktaşlıyım. <laughs> Evet.
Peki skor ne olur?
iki bir. Aynen.
Derbiyi her zaman Galatasaray taşı- kazanıyor. Ben Beşiktaşlıyım. Her zaman Galatasaray kazanıyor. Bize karşı şeyleri var ya. Biz anlamadım. Biz de Fenerbahçe'ye kazanıyoruz.
Peki ne olur skor?
Var yani ama ben Beşiktaşlıyım yani.
Ne olur skor ne olur? Bir Beşiktaşlı olarak.
Ya Beşiktaşlı olarak skor yani skor fazla fark etmez ya. bir sıfır, iki sıfır yani öyle çok yüksek. Yani gibi. Biraz şansları var bize karşı ama Beşiktaş'ta şu an biraz fa- şey yani. Bu sezon güçlü ama bilmiyorum.
sıfır iki diye yazıyorum.
sıfır bir yaz bari, iki olmasın. <laughs>
Galatasaray. Bilmiyorum, onu seviyorum.
Peki skor ne olur?
Efendim?
Skor ne olur?
Maçtan pek anlamam ama şimdi sordunuz Galatasaray mı Beşiktaş, e, Fenerbahçe mi? Ben Galatasaray'ı seçiyorum ama Galatasaraylı olduğum için çocukluğumdan beri herhalde o yüzden.
Hafta sonu derbiyi Beşiktaş mı şey Galatasaray mı kazanır dedi. Siz Galatasaray dediniz. Skor ne olur?
Bilmiyorum. Yine Galatasaray olur. iki sıfır biter.
Yani Beşiktaş gol atmaz diyorsunuz.
<laughs> Atamaz, yok.
Derbiyi Galatasaray mı Beşiktaş mı alır diye soracağım. Şu an durum on on. Son sorum size. Derbiyi Beşiktaş mı Galatasaray mı alır?
E, derbi hakkında yorumum e, Galatasaray'ın kazanacağı yönünde. Çünkü e, Galatasaray e, geçmişe nazaran biraz daha toparladı. altı sıfırlık moral galibiyetinden de sonra üstün çıkacağını düşünüyorum.
Hangi takımlısın?
Galatasaray.
Tam da Galatasaray'a denk geldik.
Aynen öyle.
Peki skor ne olur?
Skor iki bir, karşılıklı golün olacağını da düşünüyorum açıkçası. iki bir kazanacağını düşünüyorum Galatasaray'ın.
Buradan iddia oynayanlara var diyorsun yani.
Aynen öyle.